Uslandı, uzandığı her yerden çekti eli. Utanç mıydı ayıran onu bayat sulardan? Hiç haberdar olmadı, bilmedi hiç yenilik. Çarşılardan, kızlardan, küsürlü sayılardan. Denedi son şansını, denedi kaç keredir. Soruyordu, çeri ne? KIYIDA olmak nedir? Ne bir tedavi gördü, ne seans, ne estetik. Kaçınmadı toprağa değdirmekten dilini. Gözleri bir çift çukur, devasa kara delik. Görse atlayacaktı, görecekti baksaydı. Ramak kaldı cinnete, katil desek yeridir. Soruyordu habire, KIYIDA olmak nedir? Korkusu derideki leke gibi belirgin, görünüşü dağınık, trajikomik biri. Ayrıntı bilinmiyor geçmişine ilişkin. Siliyor, parlatıyor, çıkamıyor içinden. Kazımakla geçmiyor ruhuna biriken kir. Soruyordu ne için? KIYIDA olmak nedir? Yüzünü kolayca her şekle döndürebilir. Herkesin ayağına çelme takabilirdi. Onu kimse görmedi bırakıp da giderken. Nerede bir sinsilik var, leplemeden bilirdi. Bir ayağı dağlarda, diğeri şehirdedir. Soruyordu inatla, KIYIDA olmak nedir? Adını bilmiyorum. Sormadım ne iş yapar. Deli mi, delirmiş mi? Ayak numarası kaç? İnsan kuşkulanıyor çünkü, sormak istiyor. Niçin derin kızların eteğindeki yırtmaç? Neden stilettoyu ayağında gezdirir? Soruyordu merakla. KIYIDA olmak nedir?